Evet arkadaşlar, ben yeni düşündüğüm benimle Bugün Hunger Games 24. bölümündeyiz. Blaze'in İstanbul'undayız arkadaşlar. Bugünkü konumuz dislike neden geliyor ve server niçin dağıtıldı. Şimdi bahsetmeyeceğim. Benim skinimden. Olamaz. Alex M9 yazayım da. Alex M9. Aha. Abi aynı skin geldi neredeyse. <laughs> What? Her neyse, konudan yavaş yavaş bahsedeyim. İlk önce dislike neden geliyor? Arkadaşlar, tamam, çok küçük bir kanal olabiliriz. Çok kötü bir kanal olabilir ama Kerem Jire dislike'ın ne önemi var arkadaşlar? Yani dislike atarak beni ne yapmaya çalışıyorsun ama hala anlamadım. Like atıyorsunuz da niçin like atmıyorsunuz? Niçin like atıyorsunuz? Yani dislike atmayın, like atın ben derim. Yani karşılıklı abone oluyorum. Bana abone olan herkese abone oldum ben şu an. Yani dislike atanlar ne diyeyim, şerefsizdir yani. Beni kıskanıyorlardır. Bir tane çocuk gördüm dün. 3 abonesi var. Yani 3 abonesi de bana dislike atmış. Öyle bir şey gördüm. Benim kanalda değil ama bir çocuk. 3 dislike yani 3 aboneyle 3 hayran olur mu abi? Yani 3 abone ise 3 hayrandır. Tamam da. Yani 3 abonelik kanal nedir abi? Yani ne diyeyim işte öyle. İşte yani kanal dislike atmayın arkadaşlar. Çok sevinirim. Zaten artık yaz geldi. Videolar yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Bilgisayarda PC'den de çekeceğim video. Büyük ihtimal PC'den de. PC videoları da gelmeye başlayacak. Minecraft'tan Counter, Mortal Kombat X. O başlıyor arkadaşlar. Rotama doğru gitmeyeceğim. Rotam bu şeyde yok çünkü. Gördüğünüz gibi bir hack. Şuradan hemen chest plate aldık. Süperdir. Kaçalım biz hemen. Chest plate hepsini giy. Kendi rotama doğru gitmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. İnşallah ölmem. Top 5 kill yapacağız. Bu adam bizi. Sen beni öldürür müsün oğlum gerizekalı? Her neyse hemen kaçacağım. Adam öldürmeyeceğim. Şu parkurdan da geçelim.
İnşallah ölmem diyorum. Video çıkar diyorum. Şu an bende hiç kasmıyor. X. Hacker. Olamaz hack. Abi hack. Abi olamaz. Ben öyle bir şey görmedim. Kaçalım en iyisi. Zaten zırhımız da iyi. Görüyorsunuz mesela ayısı da bir böyle. My name is Hop. Kim? Tek chest almak istiyorum. Bir bok yok üstüm. Şurada gemiye hemen gitmek istiyorum. Çok sataşmayayım da. Sonra ölürüm. Video çıkmaz. Çok ölürüm. Süper. O taş kılıç. Aynen taş kılıcımız elimize. Ve Iron setiz arkadaşlar. Süper bir şey oldu bu. Benim için gerçekten. Burası da gizli oda herhalde. Hiç görmedim burayı. Gizli oda mı burası? Aynen gizli odaya bir gir. Burada bir chest vardır herhalde ya adamlar. Saflık yapmamışlardır. 6 9 2. Şu XC hacker herhalde çünkü bütün hepsini öldürdü. Bir bakalım ortaya gidelim. Belki vardır. Dediğim gibi inşallah video çıkar. Şuna çok bulaşmak istemiyorum ama. Clean up yapar mıyız? Clean up yaparız herhalde. Ümitliyim. Şuradan gideriz sonra. Neyse onlar orada kapışsın. Biz gidelim. Kendi yerimize. Burası neresi? Tünel. Oo, burada bir sürü chest var yalnız. Adam 2 dakikada öldürdü biliyor musunuz? Chest almıyor şimdi. Eyvah, adam bizi görmesin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam hack. Bakacağım acaba. Team işaret yapayım da. Adam bütün eşyalarını attı. Tirmem amına koyayım. Orospu çocuğu.
GG mi? GG mi? GG mi? GG mi? GG mi? GG mi? GG! GG arkadaşlar. Hacker adamı da öldürdük. GG be. Clean up'çı da geliyor. Clean up'çı da. Clean up'çı. Clean up'çı gördünüz mü? Arkadan geliyordu. Clean up'çı. Hiç bulaşmak istemiyorum. Burada yemek yemek istiyorum. Clean up'çı. Artık bir oh. Şu kaskı takmak istiyorum. Takmak istiyorum bu kaskı. Şu kaskı takayım. Şey de vardı onda. Dur. Şu adamı da öldüreyim de. Burada bir büyük kapışma oluyor herhalde. Yapmak istiyorum. Underground kim lan? Ha siktir. Evet arkadaşlar, video çıkmasını istiyorum. Gerçekten de. Eyvah. İkinci takım vs Emre. Bir seri olsun mu arkadaşlar? İki takım vs Emre veya üç takım. Şu clean up'çılık yapsak. Aman o kadar. Video çıkmasını istiyorum. Evet öldük. SG4 olmuş. Her neyse arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim. Bu adamı banlarsanız sevinirim. Adı neydi? Unuttum. Neyse. Zaten hack olan. O zaten hackti, görmediniz mi arkadaşlar? Böyle yapıyor adam. Neredeyse böyle burada, ben buradayım. O burada böyle vuruyor. F5'te yok da şey herhalde. Onun adı neydi? Clean up işte, clean up diyorum. Makro. Bir de şunu biliyorsunuz, bilmiyorsunuz belki artık MCP'de de makro çıktı. Klavyede makro. Mesela şu ikiye bas, şu üst tuşa iki kere bastınız mı? Mesela ben şu an bu kıza buradan böyle iki kere vurabiliyorum. Yani öyle bir şey. Her neyse arkadaşlar, beni teşekkür ederim. Mabrına. Kafe. İşte beni izlediğiniz teşekkür ederim. Bir de ben size like yorum atmayı unutmayın. Burada giremiyor muyuz? Giremiyor muyuz? He? Giremiyor muyuz? İşte ben teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de ben like ve yorum atmayı unutmayın. Tuvalet. Her neyse, bay bay.